Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Neredeyiz? Yatırımın başkenti Çerkezköy Kızılpınar Atatürk Mahallesi'nde sizi şıkır şıkır, efsane, müthiş döşenmiş lediyle, lambasıyla gördüğünüz zaman tansiyon haplarınız cebinde, cebinizde olsun, bayılıp düşmeyin öyle bir daireye. Ön cephe üç artı bir, sekiz yaşında yüz on beş metrekare şıkır şıkır bir daireye getirdim. Neyle mi getirdim? Vallahi kendim geliyorum. Şöyle bir gezelim. Geliyoruz şöyle yatak odamıza. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Birinci dolap. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İkinci dolap. Görüyorsunuz. Yatak odasının büyüklüğü arkadaşlar. Şöyle tavanından tabanına kadar hepsini tek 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 alalım arkadaşlar. Geliyoruz. Gerçekten gezdiğiniz zaman ev sahibinin ne kadar zevkli olduğunu kendinize göreceksiniz. Geliyoruz şöyle çocuk odamıza. Yine çift ranza koyulmuş, dolap koyulmuş, çalışma masası koyulmuş. Yine tavanından tabanına kadar hepsinin ince işçilikle ince ince düşünülmüş bir dairenin içerisindeyiz arkadaşlar. Şöyle sürprize bakın arkadaşlar. Önce şöyle küçük sürpriz. Evet, gördüğünüz gibi Alaturka tuvaletimiz. Ev sahibimiz ne yapmış? Çamaşır makinesini ve kurutmasına ayrı bir dolap yapmış. Karşısına ayrı bir dolap yapmış. Gerçekten bayanların kolaylığı. Şöyle ilk defa banyonun içerisine giriyorum ben arkadaşlar. Dikkat eden bilir, gördüğünüz gibi size banyoda hamam keyfi yaşatacak bir daire. Yanlış anlamayın, hamam değil burası, banyo. Görüyorsunuz şıkır şıkır dediğim gibi bir dairenin içerisindeyiz. Bir odamız da burada. Geliyoruz. Şöyle tablosundan şeyine kadar. Siz buraya ne yapabilirsiniz? Annenizi, babanızı, dayınızı, teyzenizi, resminizi, aile resminizi hepsini alabilirsiniz, asabilirsiniz. Güzel bir nostaljik bir koridorda yapabilirsiniz arkadaşlar. Geliyoruz salonumuza. Evet. Burası da salonumuz. Dediğim gibi ön cephe üç artı bir çok güzel bir daire arkadaşlar. Gerçekten bakın T V ünitesinin sağına bakın, soluna bakın. Yani mükemmel döşenmiş, düşünülmüş, estetik bir üç artı bir iddia ediyorum. Kızılpınar'da yok böyle bir şey. Geliyoruz mutfağımıza. Bayanların rahat vakit geçirebileceği, yaşamını sürdürdüğü mutfağımız. Ne olması lazım? Arkadaşlar görüyorsunuz. Dolabından çift taraflı dolabını görüyorsunuz.
Bu taraftaki dolabını görüyorsunuz. Yine bulaşık makinemiz, kocaman bir buzdolabı yeri, yemek masamız ve balkonumuz. Balkonumuz kapalı arkadaşlar. Balkonumuz kapalı. Dediğim gibi şıkır şıkır efsane bir daire. Gerçekten Kızılpınar'da ender rastlanır. Bu bina sekiz yaşında. İskanlı. Nerede mi? Sadece Elit Emlak'ta.